Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir'in bir arada paylaştıkları çok özel kareleri sizler için paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Herkes Can Yaman ve Demet Özdemir'i birbirlerini çok yakıştırıyorlardı ve Disney Plus'ta bir araya gelen ikili çok güzel bir projeye imza attılar. Artık Can Yaman ve Demet Özdemir'in de yer aldığı bir projede yani Disney Plus'ta buluşacaklar ve projeleri Disney Plus'ta yayınlanacak. Herkes Can Yaman ve Demet ve diğer Türkiye'nin ünlü oyuncularını Disney Plus'ta görebilecek arkadaşlar. Umarım sizler de yepyeni kareleri çok beğenirsiniz ve sizlere her zamanki gibi harika kareler üretmeye devam edeceğim. Sizler de takipte kalırsanız yepyeni haberlerden haberdar olmuş olursunuz. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.